Kurtulmaya hiç ihtiyacım yoktu ama hayatım aniden alev aldı. Merhaba, benim adım Gülten, 74 yaşındayım. Hayatımı Bursa'nın küçük bir köyünde eşimle birlikte geçirdiğim çiftlikte sürdürüyorum. Yıllar boyunca sabanla, hayvanlarla ve tarlayla iç içe bir yaşamımız oldu. Eşim Hasan, 76'sında hala inatla tarlada çalışmaya devam ediyor. Ben ise yaşımın getirdiği yorgunlukla artık eskisi kadar yardımcı olamıyorum. Ellerim süt sağarken titriyor, bacaklarım birkaç tur attıktan sonra yoruluyor. Her şeye rağmen kalbim hala istiyor ama bedenim cevap vermiyor. Bir gün Hasan, "Genç ellere ihtiyacımız var. Afrika'dan getiriyorlar çok iyi çalışan adamları" dedi. Ben de sessizce onayladım. Yabancı ellerin çiftliğe canlılık getireceğini düşündüm ama yine de bir garipti. Bir ay sonra üç genç ve güçlü adam geldi. Onları küçük ahşap bir kulübeye yerleştirdik. Sabahın ilk ışıklarıyla işe koyuldular. Saman balyalarını taşımak, telleri onarmak, hayvanları yönlendirmek. Her hareketlerinde güç ve tecrübe vardı. Ben onları pencereden izlerken kahve kokusu mutfağı dolduruyordu. O kalın, güçlü sesler, o genç neşeli kahkahalar bende yıllardır hissetmediğim bir heyecan uyandırıyordu. Onların yanından ter içinde geçişlerini görmek, gömleklerinin vücutlarına yapışması, içimde unutulmuş bir ateşi yakıyordu. O akşam Hasan hemen uykuya daldı. Ben ise kulübeden gelen kahkahaları dinleyerek uyanık kaldım. O gençlerin sesi, yaşam dolu, içimde hala yanmakta olan bir ateş olduğunu hatırlattı. Bu geliş hayatımı tamamen değiştirecekti. O sabah, güneş Bursa'nın dağlarının arkasından usulca yükselirken ben mutfakta ekmek hamuru yoğuruyordum. Eşim Hasan, tarlada hayvanlarla ilgilenmekle meşguldü. Kulübedeki gençler daha şimdiden çalışmaya başlamışlardı. Saman balyalarını taşıyor, çitleri tamir ediyor, hayvanları rahatça yönlendiriyorlardı. Onların hareketlerindeki çeviklik ve güç, Hasan'ın yüzündeki yorgunluğu bir nebze hafifletmiş gibiydi. Köydeki komşular bile çiftliğin canlandığını, eski hareketli günlerine döndüğünü söylüyordu. Sabah kahvesini hazırlarken kulübeden gelen seslere kulak veriyordum. Onların neşeli sohbetleri, kahkahaları, ne kadar farklı olduklarını, ne kadar genç ve hayat dolu olduklarını bana hatırlatıyordu. İçimde yıllardır bastırdığım bir şeyler kıpırdıyordu. O yaşa rağmen hala bir heyecan, bir arzu olduğunu fark ettim. Genç adamların farkında olmadan uyandırdığı bu his beni hem şaşırtıyor hem de rahatsız ediyordu. Hasan, bir öğleden sonra verandada otururken, "Artık sen de rahatla, gençler var artık, iş yükümüz hafifledi," dedi. Onun bu sözleri kalbimi biraz rahatlatıyordu. Fakat içimdeki o kıvılcım sönmek bir yana daha da büyüyordu.
Onlarla aynı havayı solumak, aynı mekanda bulunmak bile beni değiştiriyordu. O gençlerin varlığı, benim yaşlı bedenimde bile hala yanmakta olan bir ateşi yeniden tutuşturuyordu. Bir sabah, mutfaktan dışarı bakarken en genç olanı gördüm. Geniş omuzları, güçlü kolları ve güneşin altında parlayan teniyle orada duruyordu. Bana doğru yaklaştı, elleriyle su kovasını işaret etti. O an kalbim hızla çarptı. Elleriyle su isterken bana gülümsemesi, içimde saklı kalmış duyguları dışa vuruyordu. "Teşekkür ederim hanımefendi," dedi, kelimeleri yavaş ve özenle seçerek. Bu ses, bu ton, yıllardır duymadığım bir iltifattı benim için. Utangaç bir gülümsemeyle başımı eğdim, önlüğümü sıkıca tuttum ve kalbimdeki çarpıntıyı gizlemeye çalıştım. O gün bahçede çamaşır asarken yanıma yaklaştı. Türkçesi hala çok iyi değildi ama sorusunu anlayabildim. Kova nereden doldurulur diye sordu. Gülerek işaret ettim kuyuya. O eğilip suyu pompalarken kasları gerildi. O an kalbim yerinden fırlayacak gibi oldu. Hemen gözlerimi kaçırdım. Hasan o sırada hayvanlarla ilgileniyordu. Hiçbir şey fark etmedi. O an, yıllardır sakladığım arzunun, bu genç adamın varlığıyla nasıl uyandığını ve beni nasıl sarstığını fark ettim. Hasan ise sadece işiyle meşguldü. Çiftliğin yeniden canlandığını, gençlerin gücüyle her şeyin yoluna girdiğini düşünüyordu. Ama ben, içimdeki bu yangını artık gizleyemiyordum. Gece olduğunda, Hasan derin uykudayken, kulübeden gelen kahkahalar benim uyanık kalmama neden oluyordu. O sesler, o gençlik içimdeki ateşi körüklüyordu. Artık biliyordum, hayatımın bu yeni bölümü başlamıştı ve ben ne kadar direnmeye çalışsam da bu ateş sönmeyecekti. O günlerin sabahında güneşin ilk ışıklarıyla birlikte mutfağa girdim. Evin eski taş duvarları arasında dolanan hafif un kokusu ve taze demlenmiş çayın sıcaklığı alışılmış sakinliğini koruyordu ama içimde bir başka fırtına kopuyordu. Hasan tarlaya gitmişti, gençler ise bahçede çalışıyordu. Kulübeden gelen sesler, gençlerin neşesi ve enerjisi beni adeta büyülüyordu. O gençlerden biri özellikle gözümde farklı bir yer edindi. Omuzları geniş, kasları belirgin, yüzü güneşte hafifçe parlayan o genç adam, sessizce ama etkileyici bir şekilde etrafı yönetiyordu. O sabah dışarıda çamaşır asarken o genç yanıma yaklaştı. Türkçesi hala sınırlıydı ama gözlerindeki sıcaklık ve samimiyet anlatmaya yetiyordu. "Kova nereden doldurulur?" diye sordu. Gülümseyerek onu kuyuya yönlendirdim. Eğilip suyu pompalar ve kasları gerilirken kalbim birden hızla atmaya başladı. Gözlerimi kaçırdım, ellerim terledi. Hasan, tarlada hayvanlarla ilgilenirken benim içimdeki bu yeni hislerden habersizdi. O akşam Hasan uyuduktan sonra kulübeden gelen kahkahalar beni uyanık tuttu. O seslerde uzun süredir hissetmediğim bir yaşama arzusu vardı.
Yıllardır bastırdığım duygular o gençlerin varlığıyla yeniden canlanıyordu. Artık sadece bir hayvan bakıcısı, bir karı koca olmaktan çok daha fazlasıydım. İçinde bir kadın, bir ateş vardı. Gecenin sessizliğinde o genç adamın bana söylediği hanımefendi sözü kulaklarımda çınlıyordu. O basit kelime, yıllarca unuttuğum bir iltifat, bir dokunuştu benim için. Önlüğümü sıkıca tutup kalbimdeki çarpıntıyı bastırmaya çalıştım ama nafileydi. İçimdeki o ateş sönmek bir yana alevleniyordu. Gözlerimi kapatıp o genç adamın güçlü ellerinin dokunuşunu, berrak ve derin bakışlarını hayal ettim. Artık biliyordum, bu ateş benimleydi ve hayatımın geri kalanını değiştirecekti. Bu sadece bir başlangıçtı. O gün çiftlikte sabahın erken saatlerinde başlayan rutin işlere karşın içimde yükselen heyecanı bastırmak neredeyse imkansızdı. Hasan tarlaya gitmiş, ben ise mutfağa geçip kahvaltı hazırlamaya koyulmuştum. Genç adamlar bahçede saman balyalarını taşıyor, çitleri onarıyor, hayvanları yönlendiriyorlardı. En genç olanı, geniş omuzları ve terden parlayan teniyle diğerlerinden ayrı bir enerji yayıyordu. O sabah elinde boş bir kova ile mutfağın arka kapısından içeriye sessizce girdi. Göz göze geldiğimizde kalbim hızla çarptı. Terli gömleği omzundan kaymış, kasları gergin bir şekilde duruyordu. "Hanımefendi, su," diye söyledi o, mahcup ama kendinden emin bir sesle. Ellerim hafifçe titreyerek kovayı doldurdum ve ona uzattım. Parmağımızın birbirine dokunduğu o an, içimde uzun süredir hissetmediğim bir elektrik hissi yayıldı. Gözlerimi kaçırdım, yanaklarım kızardı. O, hafifçe gülümsedi. "Teşekkür ederim," dedi. Kelimeleri özenle seçerek. Gözlerindeki sıcaklık, yıllardır unuttuğum bir iltifattı benim için. Hasan tarladan dönerken hayvanları ve işleri konuşuyor, gençlerin gücüyle işlerin kolaylaştığını söylüyordu. Ben ise sessizce dinleyip aklımı genç adamın gözlerindeki o derin ifadeye kaptırmıştım. O akşam Hasan uyuduktan sonra kulübeden gelen kahkahalar arasında uyku tutmadı. O gençlerin hayat dolu enerjisi içimdeki ateşi yeniden harlıyordu. Gecenin sessizliğinde onun bana söylediği hanımefendi sözü kulaklarımda yankılanıyordu. Artık biliyordum, yaşımın getirdiği yorgunluk ve rutin o genç adamın varlığıyla sarsılacaktı. İçimdeki bu ateş yıllarca bastırdığım arzuların yeniden doğuşuydu. Ve ben bu yeni hayatın kapısından adım atmaya hazırdım. O günün sabahı evin içinde sessizlik hakimdi ama ben içimde kopan fırtınayı bastırmakta zorlanıyordum. Hasan tarlaya gitmiş, ben ise mutfağa geçip kahvaltı hazırlıyordum. Genç adamlar bahçede çalışıyor, saman balyalarını taşıyor, çitleri onarıyor, hayvanları yönlendiriyorlardı. En genç olanı, terden ıslanmış gömleği omzundan kaymış, kasları parıldıyordu.
Göz göze geldiğimizde kalbim hızla çarptı. O, mahcup ama kendinden emin bir sesle, "Hanımefendi, su," dedi. Ellerim titreyerek kovayı doldurdum ve ona uzattım. Parmağımızın dokunduğu an içimde uzun süredir hissetmediğim elektrik yayıldı. Gözlerimi kaçırdım, yanaklarım kızardı. O, hafifçe gülümsedi, "Teşekkür ederim," dedi, kelimeleri özenle seçerek. Gözlerindeki sıcaklık, yıllardır unuttuğum bir iltifattı benim için. Hasan, tarladan dönerken hayvanları ve işleri konuşuyor, gençlerin gücüyle işlerin kolaylaştığını söylüyordu. Ben ise sessizce dinleyip aklımı genç adamın gözlerindeki o derin ifadeye kaptırmıştım. O akşam Hasan uyuduktan sonra kulübeden gelen kahkahalar arasında uyku tutmadı. O gençlerin hayat dolu enerjisi içimdeki ateşi yeniden harlıyordu. Gecenin sessizliğinde onun bana söylediği "hanımefendi" sözü kulaklarımda yankılanıyordu. Artık biliyordum, yaşımın getirdiği yorgunluk ve rutin o genç adamın varlığıyla sarsılacaktı. İçimdeki bu ateş, yıllarca bastırdığım arzuların yeniden doğuşuydu. Ve ben bu yeni hayatın kapısından adım atmaya hazırdım. Yaşadığım bu değişimin etkisiyle o gece uyku bana yabancıydı. Hasan derin uykudayken kulübenin penceresinden gelen gençlerin kahkahaları ve sohbetleri kulağıma çalınıyordu. Onların enerjisi ve hayat dolu sesleri içimde yıllardır unutulmuş bir kıvılcımı yeniden alevlendirmişti. Kendi kendime düşündüm. Hayatımın bu evresi böyle mi geçecekti, sessiz ve sıradan mı? Yoksa içimdeki bu ateş beni bambaşka yerlere götürecek miydi? Hasan'ın yorgun vücudunu görünce onun için üzülüyordum. Yine de onun inatla çalışmaya devam etmesi bana bir yandan güven veriyor, diğer yandan da onun yükünü hafifletecek bu gençlerin gelişi için minnet duyuyordum. Fakat içimdeki duygular Hasan'ın bilmediği bir sır gibi büyüyordu. O genç adamın gözlerindeki o derin anlam bana yeni umutlar fısıldıyordu. Bir yandan şaşırıyor, bir yandan korkuyordum. Bu hislerin beni nereye sürükleyeceğini bilmiyordum. Kendime keşke her şey böyle devam etseydi dedim. Ama bu ateş sönmeyecek. İçimdeki bu karışık duygularla bir yandan güveni, bir yandan da heyecanı taşıyarak hayatın bana çizdiği bu yeni yolu izlemeye karar verdim. Çünkü artık biliyordum, ben hala arzuyla, hayatla doluydum ve bu ateş benimleydi. Olayların akışı beklenmedik bir yöne doğru hızla ilerlemeye başladı. Bir gün Hasan köye gidip uzun sürecek bir iş için ayrıldı. İlk kez çiftlikte yalnız kalmıştım. Sadece genç adamlar ve ben vardık. Ev alışılmadık bir sessizliğe bürünmüştü. Dışarıdan kulübeden gelen derin kahkahalar ve uzaklardan gelen hayvan sesleri dışında evin içinde bir huzursuzluk vardı. O mutfakta ekmek yoğururken kapı aralandı. En genç olan adam terden sırılsıklam, gömleği omzundan kaymış bir halde içeri girdi. Ellerinde hiçbir şey yoktu, sanki bahanesizce yanıma gelmişti.
Göz göze geldiğimizde kalbim yerinden fırlayacakmış gibi oldu. "Hanımefendi," dedi, sesi normalden daha alçak ve samimiydi. Kelimeler boğazımda düğümlendi, nefesim kesildi. O an, yıllar boyunca unuttuğum o arzunun ne kadar güçlü olduğunu anladım. Yaklaştı, terli teni neredeyse dokunuyordu. Gözlerindeki kararlılık ve sıcaklık arasında gidip geliyordum. Bu andan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Hayatımın sınırları zorlanacak, belki de aşılacaktı. Kalbim hem korkuyor hem de bu yasak ateşin çağrısına karşı koyamıyordu. Kendi kendime dedim ki, artık kaçış yok, ister istemez bu yolun içine girmişim. Ve o an bilinmezliğe doğru ilk adımı atmak üzereydim. O an kalbim öyle hızlı atıyordu ki sanki bütün dünya durmuş, sadece ikimiz orada var oluyorduk. En genç adam, terli gömleği omzundan kaymış, kasları belirgin, gözleri ise derin ve samimiydi. Yavaşça elini uzattı, parmakları hafifçe yüzüme dokundu. O dokunuş, yıllar boyunca unutulmuş bir hisle bedenimi titretti. Gözlerimi kapattım. İçinde bulunduğum yaş, evlilik, sorumluluklar bir anda yok oldu. Sadece o an, sadece o his vardı. Nefeslerimiz birbirine karıştı. Ama tam o anda dışarıdan diğer iki adamın sesi duyuldu. Kahkahalar, sohbetler, kulübeden yükselen hayat dolu sesler aniden içeri doldu ve o anı böldü. Genç adam hafifçe geri çekildi, bana son bir bakış attı. İçinde gizemli bir davet vardı o bakışta. Ardından sessizce kapıdan çıktı, ardında beni, kalbim yerinden çıkacakmış gibi atarken bıraktı. O an anladım ki artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. İçimde yanan bu ateş beni bambaşka bir yola sürüklemişti. O bakış, o dokunuş hayatımda yeni bir dönemin başlangıcıydı. Artık bilinmezliklerle dolu bir maceranın eşiğindeydim ve ne geleceğini, nerelere götüreceğini bilmiyordum. Ama bir şey kesindi, bu ateş beni bırakmayacaktı. O andan sonra her şey çok daha yoğun, çok daha yakıcı bir hal aldı. Genç adamın o hafif dokunuşu, içimde yıllardır sönmüş sandığım bir ateşi yeniden harladı. Ellerim hala titriyordu, kalbim göğsümden fırlayacakmış gibiydi. Mutfakta yalnız başıma dururken çevremdeki sessizlik bozuldu. Kulübeden gelen kahkahalar, uzaklardan gelen hayvan sesleri yavaş yavaş içinde bulunduğum bu fırtınanın dışa vurumu gibiydi. Her hareketinde, her bakışında onun gücü ve gençliği bedenime işlemişti. Hasan'ın yorucu adımları, yaşının getirdiği yorgunluk artık beni üzmüyordu. Çünkü içimde başka bir dünya doğmuştu. Bu yeni dünya, yasak ama çekici bir ateşti. Beni esir almış, özgürleştirmişti aynı anda. O genç adamın varlığı, çiftliğin yıllardır suskun köşelerini dolduruyordu. O anlar artık sadece anı değil, hayatımın en büyük sırrıydı. Her sabah uyandığımda o ateşin sıcaklığını hissediyor, gizli bir tutkuyla doluyordum.
Dışarıdan bakıldığında hala yaşlı bir kadındım belki. Ama içimde yılların küllerinden doğan bir kadın vardı. Arzuyla, cesaretle, yaşamın tüm renkleriyle yanıyordu. Ve ben biliyordum, bu alev asla sönmeyecekti. Güneş çiftliğin üzerinde yavaşça yükselirken içimdeki yangın artık gizlenemez bir hal almıştı. Hasan köyden dönerken ben mutfakta sessizce kahvaltı hazırlıyordum. Onun yorgun adımlarını duyuyor, gözlerindeki yılların ağırlığını görüyordum. Ama kalbim başka bir yerde, genç adamın o derin, dikkat çekici bakışlarında, terli teninde ve hafifçe titreyen ellerinde atıyordu. O sabah, kulübeden gelen o canlı kahkahalar arasında ben yeni bir benlikle uyanmıştım. İçimdeki ateş, yılların getirdiği sessizliği yıkmış, beni bambaşka bir kadına dönüştürmüştü. Hasan'ın yanındayken bile, onun varlığına rağmen içimde gençliğin ve arzunun yeniden doğduğunu hissediyordum. Gözlerimi aynada kendime çevirdiğimde kırışıklıklar ve yorgunluklar yerinde duruyordu. Ama ruhum bedenimden çok daha gençti. Bu yeni hayatın kapısındaydım ve o kapıyı aralamıştım. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Her gün, her an içimde yanan o ateşi hissetmek ve ona teslim olmak vardı. Ve o an anladım ki 54 yıllık evliliğim, çiftliğim ve bütün geçmişimle birlikte hayatımın en büyük sırrı bu ateşti. Yasak, tehlikeli ama gerçek. Ve ben artık bu ateşi söndürmeyecektim. Çünkü o beni yeniden hayata bağlamıştı. Yeni bir hikayenin tam ortasındaydım. Adı Ateşin Kadınıydı.